Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İslam dininin peygamberi ve son elçisi olarak insanlık tarihindeki en önemli insandır. Miladi altıncı yüzyılın sonlarında Arabistan'da ortaya çıkan İslam, onun liderliğiyle kısa sürede büyük bir coğrafyada yayılmış, insanlık üzerinde kalıcı bir etki bırakmıştır. O, sadece bir dini lider değil, aynı zamanda bir devlet adamı, komutan ve ahlaki önderdi. Hazreti Muhammed'in hayatını anlamak, hem İslam'ın temel ilkelerini hem de onun tarihteki dönüşümü anlamak için önemlidir. Hazreti Muhammed, yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir yılında Fil vakasından elli gün sonra Mekke'de dünyaya geldi. Bu yıl, Arap tarihinde Fil yılı olarak bilinmektedir. Babası Abdullah, onun doğumundan önce vefat etmiştir. Annesi Amine, Hazreti Muhammed altı yaşındayken hayata gözlerini yummuş. Bu nedenle o, dedesi Abdülmuttalip ve sonrasında amcası Ebu Talib'in himayesinde büyümüştür. Çocukluk ve gençlik yıllarında El-Emin, güvenilir, lakabını alacak kadar dürüst ve adil bir karaktere sahipti. Mekke'nin ticaretle meşgul olan toplumunda güvenilir bir tüccar olarak öne çıktı. yirmi beş yaşında Hazreti Hatice ile evlenmiş ve bu evlilikten altı çocuğu olmuştur. Kasım, Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm, Fatıma ve Abdullah. Hazreti Muhammed'in peygamberlik öncesi yaşamı, çevresindeki topluma ahlaki değerlerin ne kadar önemli olduğunu göstermesiyle dikkat çekerdi. Mekke'deki putperestlik, adaletsizlik ve ahlaki yozlaşma onu derinden etkiledi. Bu nedenlerle sıklıkla Hira mağarasına çekilip tefekküre dalıyordu. altı yüz on yılında kırk yaşındayken Hira mağarasında ilk vahiy kendisine indirildi. Cebrail aleyhisselam ona oku diye seslendi ve Alak suresinin ilk ayetlerini tebliğ etti. Bu olay onun peygamberlik görevinin başlangıcı oldu. İlk olarak eşi Hazreti Hatice, daha sonra yakın çevresinden Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Zeyd gibi isimler İslam'ı kabul ettiler. İslam'ın ilk yıllarında Mekkeli müşrikler Hazreti Muhammed ve Müslümanlara şiddetli bir baskı uyguladılar. Boykotlar, alaylar ve işkenceler bu baskıların bir parçasıydı. Ancak Hazreti Muhammed sabır ve kararlılıkla dinini yaymaya devam etti. altı yüz yirmi iki yılında Mekkeli müşriklerin artan baskıları nedeniyle Hazreti Muhammed ve Müslümanlar Medine'ye hicret ettiler. Bu olay İslam tarihinde bir dönüm noktası olmuş ve hicri takvimin başlangıcı olarak kabul edilmiştir.
Medine'de Hazreti Muhammed, farklı din ve kavimlerden toplulukların barış içinde yaşamasını sağlamak için Medine Sözleşmesi'ni hazırlamış, bir İslam devleti kurmuştur. Medine döneminde Hazreti Muhammed hem savaş hem de barış yollarıyla İslam'ı yaymaya devam etti. Bedir altı yüz yirmi dört, Uhud altı yüz yirmi beş ve Hendek altı yüz yirmi yedi savaşları Mekkeli müşriklerle yapılan önemli müadelelerdir. Hudeybiye Antlaşması altı yüz yirmi sekiz ile Mekkeli müşriklerle bir ateşkes sağlanmış, bu süreçte İslam daha geniş kitlelere ulaşmıştır. altı yüz otuz yılında Hazreti Muhammed, Mekkeli müşriklerle yapılan anlaşmaların bozulması üzerine barışçı bir şekilde Mekke'yi fethetti. Mekke'ye girdiğinde putları kırıp Kabe'yi temizledi. Fetih sırasında şefkat ve merhametiyle düşmanlarına bile örnek bir tavır sergiledi. Bu olay, İslam'ın yayılmasında bir dönüm noktalarından biri olmuştur. altı yüz otuz iki yılında Veda Haccı esnasında Hazreti Muhammed ünlü veda hutbesini vermiş, bu hutbede insanlığa önemli mesajlar bırakmıştır. Aynı yıl sekiz Haziran'da Medine'de vefat etti ve Mescid-i Nebevi'ye defnedildi. Hazreti Muhammed'in hayatı hem dini hem de insani değerler bakımından büyük bir ilham kaynağıdır. O, adalet, merhamet, sabır ve tevazu gibi erdemlerle insanlığa rehberlik etmiştir. Peygamberliği boyunca öğrettiği ilkeler sadece o dönemin değil, tüm zamanların ötesinde önemini korumuş ve milyarlarca insanın hayatına yön vermiştir.